Ahmet, Gülşen ablamız buluşmalarda başarısız oluyor. Ona bir tavsiyede bulunmak ister misin Gülşen ablamıza?
Terk ediliyorum ablam, çirkin değil. Güzellik önemli mi? İnsanlık önemli değil mi ablam?
Ne buluşması abla?
Evlenme abla. Gel.
Gülşen abla on bir kere evlenmiş, on ikinci kocayı arıyor.
Kaç tane çocuğun var abla?
Altı tane çocuğum var.
Altısı mı sadece kimlikli? Geri kalanı?
Hadi param var mı? Maaşın var mı? Yok. E sen de çirkinsin. Hadi kaporta bozuk atıyorlar beni.
on bir kere evlenmişsin abla, kaporta bir zahmet bozuk olsun.
Beni etli ekmek yemeye çağırdılar da gitmedim işte. Onda bana şey derler diye kütlerler. Ben gitmedim.
Bir şey söyleyeceğim. Benim aklıma güzel bir şey geldi. Sen bu buluşmalara Ah- Ahmet'i de al yanına.
Bana da mı kütlesinler? Abla ben sana bir şey söyleyeyim ya, yanlış anlama da sen biraz TikTok'ta aptal saptal hareket yapıp büyük para kazanman lazım.
Nasıl yapacağım?
Ne bileyim işte havla mavla yapıyormuşsun ya öyle. Ya mesela Mustafa yani o bile para kazanıyormuş bak ayda elli milyar.
Mustafa mı?
Günde, ayda değil.
Günde mi? Vay onun yalan kim ben.